Selam gençler, benim hocama hoş geldiniz. Evet, fotoelektrik olayın ikinci videosuyla birlikteyiz gençler. Evet, tabii işin temel kısmını hallettik. Burada birazcık bu işi biraz süsleme kısmıyla ilgileneceğiz. Şimdi üzerine ışık düşürüldüğünde karşılaşacağımız bir şey, fotosellerle karşılaşacağız. Üzerine düşürülen ışık enerjisini elektrik enerjisine çeviren düzeneklere fotosel adı verilir. Örneğin ne vardır? İşte bakın böyle bir yuvarlak bir şekil. Buraya dikkat ederseniz ne var burada? Bir katot dediğiniz böyle büyük bir levha alanı. Karşı tarafta da anot var. Katot levhasına eğer ışık demeti düşürülürse bak buraya geliyor. Eğer bu fotonların enerjisi yeterliyse buradan ne yapar? Elektronları söker. İşte ne yapar? Bazısı buraya fırlamış, bazısı buraya gelmiş, bazısı dışarı gitmiş. Sonuçta ne oldu? Elektronlar karşıya geçerse devrede bir anda böyle bir elektron hareketi olur. Ve bir devredeki elektron hareketinin tam tersi yönüne ne denirdi? Akım denir. İşte biz bu akıma ne adını veriyoruz? I sıfır diyoruz. İşte ulaşan bu akıma da fotoelektrik akımı diyoruz. He, tabii yalnız burada bir şartımız var. Ne gerekiyor? Katottaki elektronları sökmem, sökmemizi gerektiren bir enerjiye sahip olmaları da gerekiyor. Peki ben bu akımı değiştirebilir miyim? Bu fotoelektrik akımını etkileyen şeyler nelerdir? Şimdi fotoelektrik akımındaki ana düşünce şu arkadaşlar. Bakın bir foton kaç elektron sökebilir? Sadece bir elektron. E, iki foton geldi, iki elektron. He, senin enerjin çok diye çok fazla sayıda sökemiyorsun. Peki akımın tanımı neydi? Cevap basitti. Karşıya ulaşan elektron sayısıyla doğru orantılıdır. Değil mi? Birim zamanda geçen yük miktarı. O zaman sen bu anota ne kadar çok elektronu ulaştırabilirsen, bak ne kadar çok enerjili demedim yalnız. Ne kadar çok sayıda. He, o zaman ne yapabilirim? Birazcık süsleyelim. Bir, mesela katotun neden büyük yapıldığını anlamış olabilirsiniz şimdi. E, bir elime kaç tane vurdu? yüz tane foton. İki elim büyüklüğünde olsaydı iki yüz tane vuracaktı. Daha çok foton toplayabilirdim. Foton topladıkça da daha çok elektron sökebilme şansım var. O zaman mesela katotun yüzey alanını büyüt. Veya gelen ışığın sayısını arttır. Foton sayısı. Ve foton sayısının adı nedir? Birim zamanda gelen foton sayısı dediğin zaman o zaman aklına ne gelecek? Işığın şiddeti, foton sayısı demektir. Anotla katot arasındaki, bak bunların artık, bunlar olabilirler geliyor artık bak. Bunlar iyi şeyler. Mesela katotla anot ne yapılmış? Bak bazıları gelmiş buradan dışarı gitmiş değil mi? Halbuki bu, bu buraya yakın olsaydı belki burada olacaktık. O zaman katot anot arasındaki alan, e, uzaklığı azaltı.
Gelen fotonların enerjisini arttırmak. Bak işe yaramayabilir de bu. Ama yarayabilir. Ne gibi? Sökemiyorsundur. Sökmeyi sağlayabilir. Eşik enerjisi küçük metal kullan. Evet nedir? Sökmesinin kolay olduğu metal kullanmak olabilir gene bak. Işık kaynağı noktasal ise bak noktasal ise ne oluyor? Işık böyle yayılıyor değil mi? Bazıları bak dışarı gitti. Bak şunlar dışarı. Ne yapabilirim? Bu ışık kaynağını yaklaştırırsam bak daha fazla vurmasını sağlayabilirim. Olabilir. Bak bunların her biri olabilir. Önemli olan buraya katota düşen ışık miktarını arttırmanız aslında. Tabii enerjiyi de en önemli kıstasımız. Hadi bakalım. Katotunda bulunan eşik enerjisi üç olan metale, metale bak burada ne diyor? üç elektron voltla ben diyor elektronları tutuyorum diyor. Eşik neydi? Tutma enerjisiydi. Ne geliyor? iki bin angstrom derece dalga boylu ışık düşürülüyormuş. O zaman ben bu ışığın enerjisini hesap edebilirim. Nasıl? Hemen hesap ediyorum. Enerji eşittir. Tabi dalga boyu verildiyse H C bölü lambda. Bak burada çok güzel bir kıyak var size. H çarpı C'nin birimini de biliyoruz, sayısını da biliyoruz. on iki bin dört yüz elektron volt çarpı angstrom dereceyi neye bölüyorum? Bak iki bin angstrom derece. Angstrom dereceler giderse ne kaldı geriye? altı nokta iki elektron volt olduğunu öğrendik. Şimdi diyor ki fotoelektronların kinetik enerjisi nedir? Neydi genel denklem? Fotonların enerjisi eşik enerjisi artı kalan enerjiye de kinetik diyorduk. Fotonların enerjisi kaçmış? altı nokta iki. Eşik enerjisi kaçtı? üç. İyi, e, kalan kinetik enerjiye de üç nokta iki diye bulacağız arkadaşlar. Şimdi burada da biraz bu işi yorumlayalım bakalım. Ne diyor? Havası alınmış bir fotoselin katotuna ışık demeti düşürüldüğünde ne yapıyor? Elektronlar böyle geçiyordu. Elektron hareketinin ters yönde de bir akım oluşuyordu ve buna da biz fotoelektrik akımı diyoruz. Buna göre hangileri yapılırsa I sıfır artabilir. Yani daha fazla akım için ne yapabilirim? Foton sayısının arttırılması. Yani bu ne demekti? Işık şiddetini arttırır. Katotun ve anotun yüzey alanlarının büyütülmesi olabilir. Neden? Daha çok büyük katot, daha büyük anot daha fazla toplamanızı sağlayabilir. Enerjisi küçük katot yüzeyi kullanmak olabilir mi? Bak gene olabilir. Ya sökebildikten sonra çok önemli değil ama bunun sayesinde ne olabilir? Belki sen diyelim ki ilk başlangıçta çok az sökebiliyorsun. Ama bunun sayesinde daha fazla da sökmeyi sağlamış olabilirsin. Şimdi burada destek ya da köstek olabilirsiniz bakın. Ne gibi? Fotoselin anotuna artı, katotuna eksi. Bak anota artı, katota eksi dersen ya sen şimdi elektronları söküyorsun değil mi buradan?
Elektronlar karşıya geçmek istiyor. Bak ne diyor bu artı? Gel bana diyor. Yani elektronların buraya gelmesi için ne yaptın? Yardım ettin. Ben buna şey diyorum. Yardımcı üreteç bağladık değil mi? Fark ettiyseniz. Elektronların karşıya geçmesini kolaylaştırıyor. Paralel levha gibi oldu baksana. Bu tarafı eksi, bu tarafı artı olan bir şey bağladım. Elektron ne yapmak ister? Buraya gitmek ister değil mi? He, işte bu V'yi bağladığın için anota ulaşabilme ihtimallerini arttırdınız. Ve genel denklem neydi hatırlayın? Ana denklemimiz bizim şuydu. E eşittir E sıfır artı kinetik enerji değil mi? Sen bak buna dokunmadın, buna dokunmadın ama kinetik enerjiyi arttıracaksın değil mi? Neden? Bunun sayesinde. Nasıl arttıracak bu? Cevap basit. Uyguladığın V değerine başına bir E harfi koyarsın ki elektron volt olur. Yani bu V değerini buraya eklersen al sana kinetik enerji daha büyük olur. Ve bu arada ampermetreden geçen akım ise şöyle düşün. Hiç üreteç yokken neydi hatırlayın az önce? I sıfırdı. Sen birazcık destek olarak buradaki akımı ne yapabilirsin? Bak hop arttırırsın ama işte istediğin kadar voltaj uygula artık bütün fotonları karşıya geçirdiğinden sonra artık kalmadı ki karşıya geçecek elektron değil mi? Bütün elektronlar geçti karşıya. O zaman akım neye ulaşacak? Bir maksa ulaşacaktır. Buna da doyma gerilimi denir. İstediğin kadar voltaj uygula artık bütün elektronlar karşıya geçmiştir. Peki tam tersi. Engelleyici olursak ne olur bak. Yani bunlar da işte belli barajları aşmanı sağlayabilir işte. Der ki bunları sağlamayanlar geçemesin gibi bir şart. Buraya artıyı bağlarsan bak ne oldu? Elektron karşıya geçmek istiyor. Bak karşıdaki eksiler diyor ki gelme. Ya da artılar da diyor ki gitme. Ne olur bir anda? O zaman E eşittir E sıfır artı kinetik enerji diye. Bak buna dokunmadım, buna dokunmadım. Fotonlara karşı değil mi? Diyor ki söktüklerin gitmesin diyor. Karşısın ya. O V değerini getiriyorsun, karşı şeride yazıyorsun. Al sana ne oldu? Bu da engelleyici üreticinin çalışma denklemi oldu. Sadece olaya V'yi ekleyip eklememek arkadaşlar. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi bunu destek mi köstek mi anlamaya çalışacağız. Eşik enerjisi iki buçuk olan yüzeye üç bin yüzlük bir ışık geliyormuş. Hemen bak ışığın enerjisini bulalım. Neydi? H C bölü lambda. Yani on iki bin dört yüz bölü üç bin yüz. Kaç yaptı? dört. Demek ki gelen ışığın enerjisi kaçmış? dört. Şimdi işin içine üreteç koydukları zaman uyan. Bu üreteç destek mi oluyor bana? Karşıdan engelleyici mi oluyor? Şimdi bak ana denklem neydi? Fotonların enerjisi eşik enerjisi artı kinetik enerjiydi. Fotonlara engelliyorsan elektron geçişini karşıya atarsın. Destek sen yanına atarsın. Bakıyorum şimdi. Burası nasıl? Eksi.
Burası da artı. Elektronlar buraya gitmeye çalışıyor. Ne diyor? Gel bana diyor. Destek oldu bana. Değil mi? O zaman bu V değerini hop üçü getiriyorsun, buraya ekliyorsun. üç artı fotonların enerjisi kaçtı? dört. Eşik enerjisi kaçtı? iki buçuk. Kalan enerji de elektronların karşıya vurma. yediden iki buçuğu çıkartırsam dört buçuk diye buluyoruz gençler. Katotunda bulunan metalin eşik dalga boyu. Bak bu sefer metalin altı bin iki yüz bak. O zaman sen bunu buluruz. Nedir? E sıfır H C bölü lambdadan gene bulabilirim. Yazıyorum. on iki bin dört yüz bölü altı bin iki yüz. O zaman ne yaptı? ikiymiş. Eşik enerjisi ikiymiş. Ne diyor? beş voltluk potansiyel de bağlandığında kinetik enerjileri karşıya bir oluyormuş. Hadi bakalım. Foton E sıfır artı E K hakiki denklemdi. Peki dikkat et. Buraya artı, buraya eksi bağlarsan ne oldu? Burası eksi, burası artı değil mi? O zaman elektronlar karşıya geçmek istiyor. Ne diyor? Gelme diyor. Gitme diyor karşıya değil mi? Engelleyici. O zaman o V değerini getiriyorsun buraya yazıyorsun. Hadi yazalım. Şimdi zaten neyi soruyor? Fotonların enerjisini soruyor. Eşik enerjisi kaçtı? iki. Kinetik enerjileri kaç oluyordu? bir. Uyguladığın kaç? beş. İyi. Fotonların gelirkenki enerjisi kaçmış arkadaşım? sekizmiş. Bak deneyelim bakalım. sekizde geliyorsun. İkisi eşiğe gitti. Kaç kalır buradan yola çıkışın? altı. beş de engelle, karşıya bir ile vur. Denklem basit aslında. Şimdi buradaki olayda bir meşhur bir olayla tanışacağız. Yolları kesme hikayesi, kesme potansiyeli. Şimdi ne yaptık biz? Buraya pozitifi, buraya negatifi koyarsan elektronların karşıya geçmesini zorlaştırıyorum ben, değil mi? İşte öyle bir değer uygularsın ki, değil mi? Kimse karşıya geçemeyebilir, değil mi? Ve böylece akım oluşması. Bak hatırlayın, destek olduğumuzda grafik buraya gitmişti. Peki ben karşıdan engelleyici uygularsam ne yapacak? Yavaş yavaş azal, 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 azal. Öyle bir değer uygularım ki kimse karşıya geçemez V yüzünden. İşte bu değere kesme ya da durdurucu potansiyel denir. Ve bu gerilimi uygularsan kimse geçemiyorsa bu ne demektir? Şu arkadaş kesme değerine ulaşırsa kinetik enerjileri olmaz, değil mi? Hadi bakalım denklemi hatırlatalım. E eşittir E sıfır artı E K artı E çarpı V kesme uygularsan güle güle kinetik enerji sıfır olur. Sonuç sizin denklem ne oldu bir anda? E sıfır artı E çarpı V kesme moduna geldi bakın. Ve ne öğrendim burada? Kesme kimin yerine kuruldu? Ana denklemdeki kinetiğin yerine kuruldu. Değil mi? İşte bu değere kesme potansiyeli, anota ulaştırmayan enerjidir bu. Hadi bakalım bulalım.
Katotunda bulunan metalin eşik enerjisi kaçmış? iki buçuk. dört enerjili de ışık geliyormuş. Tamam, çok kolay. Enerji foton eşittir. Neydi? E sıfır artı E K idi değil mi? Diyor ki fotosele uygulanması gereken kesme gerilimini istiyor. Kesme durumunda ne oluyordu? Kinetik enerji sıfır oluyordu. Bunun yerine kim kuruluyordu? Kesme kuruluyordu. Bak bitti iş sadece. Fotonun enerjisi kaç? dört. Eşik kaç? iki buçuk. İyi, kesme de bir buçuk işte. Toplama çıkarma ama hikayeyi iyi anlamamız lazım. Şimdi bunu yavaş yavaş grafiklere taşıyacağız. Birkaç tane üst üste grafik sorusu çözeceğiz. Dikkatli olun. Aslında çok eğlenceli. Şimdi sorunun başlangıcında bir aslan yatıyor genelde bu sorularda. Bak şimdi ne diyor? Aynı fotosele ayrı ayrı gönderilen K ve L. Bak en değerli yer burası. Aynı metal yüzeyim var benim değil mi? Neyi aynı? O zaman sen anlıyorsun ki metal aynıysa E sıfır yani eşik enerjileri aynı demek. O zaman bir kere bu grafiği görünce hemen başlıyorum. E eşittir E sıfır artı. Bu değerler neydi arkadaşlar? Kesmeydi. O zaman sen bu grafiği hemen E grafikten faydalanarak bu denklemi yazıyorsun. Kesmeyi uygularsan kinetik enerji sıfır oluyordu. Şimdi bu arkadaşlar aynı mıydı? İyi. Kimin kesmesi büyükse enerjisi büyük. Şimdi L hangisi burada? Vallahi işte biz de bunları renk de yapmamışız. Ha. Herhalde bu K'dır, bu da L. Neyse cevap ters çıkarsa da kıvıracağız. Yapacak bir şey yok. Kesme. Kim büyük? L'nin değeri K'dan büyükse o zaman enerji bakımından da L K'dan büyük. Frekans bakımından da L K'dan büyük. O zaman dalga boyu bakımından da tam tersi K büyük L'dir. He, o zaman konuşalım. K'nın dalga boyu L'den büyük. Yes. L'nin enerjisi K'dan büyük, eşittir. Yalan söylüyor. Bir şeylere dikkat etmeli. Bak bunların hepsini ben nereden öğrendim? Potansiyel yazan yerden. Bana kesmeyi verdin. Ben sana enerjiyi, frekansı, dalga boyu buldum. Ama daha akıma hiç bakmadım. Akım değerleri aynı mı? Evet. Akımın nedeni neydi? Karşıya ulaşan foton sayısıydı. Fot, pardon elektron sayısıydı. Elektronları kim söküyor? Foton. Buraya bakarak da hemen neyi anlayacaksın? Işık şiddetlerine bakacaksın. Kimin ışık şiddeti daha eşittirler bunlar? O zaman bu da doğru oldu. bir iki aradığımız cevap oldu gençler. Evet. Bir fotosele <clears throat> ışık düşürüldüğünde grafik bir gibi oluyormuş. Peki grafiğin iki gibi olması için ne yaptın ya? Enerjiyle ilgili bir çalışma yaptın mı? Bak enerji değişmedi. Neden? Hatırlatırım. Bu grafiği görünce bir kere denklem şu. Enerji foton. E sıfır artı E çarpı kesme. Şimdi bir, kesmeyi değiştirmedin değil mi? Aynı.
Ener, metali de değiştirmedin. Fotonu da değiştir. O zaman demek ki bir kere sen ne yaptın? Enerjiyi arttıracak bir şey yapmayacaksın. Enerji deyince aklına geliyor frekanslar, dalga boyu. Bak bir kere frekanslarla oynamayacaksın. Eşik dalga boyuyla oynamayacaksın. Neyle oynadım ben sadece? Akımı arttırdım. Akımı arttırmanın yolu çok basittir. Nedir? Işık şiddeti arttırılmış demek. O zaman siz bir deneyde enerjilerle oynamadan akım arttırmak, arttırdıysanız o zaman sadece ve sadece ne yaptınız demektir? Işık şiddetini arttırdınız. Tipsiz duruyor ama kolaydır kesin. Ne diyor? Fotosele ayrı ayrı gönderilen K L M ışık demetlerinin ışık şiddetlerini sırala demiş. Cevap çok basit. Işık şiddeti için neye bakıyorduk gençler? Akım. Bak M'nin akımı büyüktür K büyük L mi? İ hemen aynısını bitir. I M büyüktür I K büyüktür I L. M K L. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Heh. Bak gene besmelesi aynı. Aynı fotosele ayrı ayrı gönderilen, kaçırma. Bak aynı fotosel. O zaman ne oldu? E sıfırlar aynı değil mi? E sıfır aynı. Hemen yazıyorum denklemi. Belki lazım olabilir. Dalga boyu falan. Fotonların enerjisi E sıfır artı bu grafiği görünce E çarpı V kesme yazıyorum. Ve bu güle güle. Ne demek? Kesme büyük, enerji büyük. İyi. Kimin kesmesi daha büyük? L. İyi. Kesmede L K'dan büyükse enerji bakımından da L K'dan büyük. Frekans enerjiyle doğru orantılıdır. Dalga boyu ters orantılıdır. Değil mi? O zaman başlıyorum. Bir de şunu anladım. K'nın akımı L'den büyükse ne anladın? K'nın ışık şiddeti L'den fazla. Hadi başlayalım. K'nın şiddeti L'den büyük. Yes. K'nın dalga boyu daha büyük. Yes. L'nin enerjisi K'dan büyük. Yes. Al sana üç yes. Hadi bakalım. Burada da tabloları anlayacağız şimdi. Aynı fotosele gönderilen, bak. Gene bu kelimeyi kaçırma bak. Aynı fotosel. Ne aynı? E sıfır aynı. Kesme gerilimi de verildiyse yazıyorum bak. Fotonların enerjisi E sıfır artı E çarpı V kesme. Bu aynı mıydı? İyi. Kesmesi büyük olan enerjisi de büyük. Kimin kesmesi daha büyük? K. K büyük L ise enerji bakımından da ne oldu bak? K büyük L. Frekans bakımından K büyük L. Lambda da L büyük K. Akımlara bakarak da ne anlıyorsun? Hemen şunu anlıyorsun. L'nin ışık şiddeti K'dan fazla. Bak bunları umarım artık çözdünüz. Bakış açınızdan L'nin şiddeti K'dan büyük. Yes. K'nın enerjisi L'den küçüktür. Hayır. Tam tersi. Değil mi? L'nin dalga boyu K'dan büyüktür. Ya bak burada doğru söylemişim. bir üç.
Ha, bitirmişiz ya fotoelektrik olayı. Aferin bize. O zaman Compton saçılmasını dinlemeye hak kazandınız. Tavsiyem hemen dinleyin. Dinlen biraz gel. Çünkü hala fotoelektrik olaydaki şeyleri kullanacağız. Dinlen çabuk gel. Compton'da görüşüyoruz birazdan.